Evet arkadaşlar, şimdi dur bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kuzenim var. Adı Zeynep. Ben ona Zeynep Efendi diyorum. Çünkü bayım bayım dolaşıyor ortalıkta. Tamam. Şimdi buraya giriyoruz. Zeynep zıplamak yok. Bak, Asil'in dünyası Zeynep'in dünyası diye yazıyor. İşte Zeynep'in dünyası kuzenimin dünyası. Hadi sen oyna Zeynep. Kayıttasın ha. Poponun diğerini söyleme ha.
Nereye?
Zeynep'in dünyası burada.
Bura.
Hayır Zeynep, yazmaya tıklama. Yazmaya tıklarsan hayatta kalmayı falan alırsın. Evet. Ver bir önce ben kullanayım. Zeynep kendini nereye sıkıştırmışsın? Mağaraya da kalmışsın Zeynep.
Kes oraları. <laughs> Kendime bayık, hayır.
Tamam, dünyanın öbür ucuna çıkacağız arkadaşlar.
Evet.
Vay.
Daha çok derine gidiyorum. Çıkamayacağım bu şekilde.
Dünyanın öbür ucuna çıkacağız Zeynep.
Ama yukarı çıkamayacağız senin ülkene.
Çıkacağız ve bu senin ülken. Ve yani dünya. Oha, gelmek üzereyizdir.
Git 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 git. Git. <laughs> Hayır. <laughs> Havadayız. Ne aşağı insene. Uh-oh. Ne?
Vay be, dünyanın öbür ucunu görmek çok eğlenceli. Tabii oyun birazcık bozulmuş duruyor da. Neyse hadi bizim tarafa gidelim. Dur. Hayır, bunu hesaba katmalıydım. Dünyanın yuvarlaklığını. Şuradan böyle vıy diye düşeyim demiştim de. İşe yaramıyor. Tamam.
Ya lanet olsun.
Ben.
Burada yer çekimi şimdi sıfıra mı iniyor?
Aa, gidiş gösteriyor. Benim yuvam nerede? Uh-oh.
Tamam. Şimdi şuraya asla atlamayalım. Zeynep atlarsam ölürüz. Biz biteriz yani. Vallahi billahi. Bak Zeynep buradan yanlışlıkla düştüğün anda bana haber veriyorsun. Seni kurtarıyorum. Yoksa
Yani.
çıktım mı kanka?
Hadi ver.
Tamam Zeynep. Önce bir düşme. Bir havuz yapalım mı?
Evet. Lan düşüyoruz.
Ben Zeynep o kadar derin inmeyeceğim. Çok derin bir havuz yapacağım ama.
Hayır, düşme.
Zeynep dünyanın öbür ucuna çok var. Anam 2 saniyede düşecek sandı. Ablamın ta kendisi ya. Tamam bu havuzun boyutu yeter. Su alacağız. Su su su. Ah burada. Süt havuzu yapalım mı?
Olur.
Kenara da süt havuzu yapacağız. Şimdi sulu havuz ama bu. Ha, pil tasarrufu açacağım. Şarjımız az kalmış. Ne yapalım? Tamam. Şimdi yana minik bir süt banyosu.
<laughs> Süt banyosu. Çok komik.
Evet. Bir tane süt gördüm de az önce. Ya lanet olsun. Bir de minik havuz olsun. Yapamadık şu anda süt havuzu.
Lan <laughs> bir yandan da oynuyor.
Su çıktı.
Of asil.
Hayır su çıktı. Gerçek gerçek.
Evet. Buraya da bir havuz çıkartırsak inanılmaz.
Buraya süt havuzu yapacağız. Şurada süt olacaktı. Ah süt. Milk yazıyor. Evet süt. Koyamıyoruz sütü. Aa, konulmuyor.
Nerede? <laughs> Evet.
Ne için var o zaman?
Belki içindir.
Koyuncuk seni yakalayayım. Gel koyuncuk. Öl koyuncuk.
<laughs> Niye koyuncuk?
Göllü koyuncuk. Göllü koyuncuk.
<laughs> Ben gitti koyuncuk.
Oh, burası dünyanın öbür ucu. Şey mi ağacı mı? Tamam. Bizim dünyaya geçiş yapmayalım. Şimdi evet al birazcık da sen oyna. Sonra kapatıyoruz bu videoyu. Oğlum.
Havaya uçuyorum. Ding ding.
Dur Zeynep bir dakika bak.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi sen sadece havaya uçacaksın, tamam mı? Ben bir tane su havuz yapmıştık ya.
Ben. Ha.
Derin olanına. Evet. Bu o. Sadece şu düğmeye basılı tut. Çıkabildiğin kadar çık. Sonra bu havuza tam nokta atışı yapacağız. Ama sakın başka bir şeye değme.
Tamam.
Böyle. Şimdi tableti düz koydum. Sadece buraya tıkla bak. Böyle.
Tamam.
Başka hiçbir şey elinde değmesin.
<laughs> Dünyanın.
Aferin sana.
Çıkıyorum. <laughs>
Çık çık. Şu anda az bile çıktın.
Of şimdi dünyanın. Bu ne kadar.
Az çıktın.
Çok yavaş.
Çok az. Hala görebiliyorum evimizi. Tamam. İdare eder işte. Daha yukarı.
Ben
Az. Yukarı çek.
ev gözüküyor mu?
Zeynep hiçbir şey gözükmüyor. Bulutlar hariç. Yukarı çık az. Şu bulutlarda görünmeyeceği iyi zaman bırakacağız.
Çok yavaş gidiyorum.
Arkadaşlar sıkıldı bile. <laughs> Gerçekten kanalı izleyenler kapatmayın. Tamam, bulut kapandı. Şimdi şuraya iki kere bas.
Ha.
Arka arkaya tık tık diye.
Tık tık. Tık tık.
Yeah! Go value. Go value. Kentu. Tamam arkadaşlar, bay bay.
Niye?